Onno 3 girişimci kişi tarafından kurgulandı. Bunlardan ikisi GÖCEK'TE yaşayan iki arkadaş. Diğer arkadaş da Çeşme'de yaşayan, Alaçatı'da yaşayan bir arkadaşımız. O da pandemi döneminde 1,5 yıl kış yaz GÖCEK'TE Boynuzbükü'nde teknesiyle yaşıyordu. Bir anda bizim önümüze bir fırsat çıktı ve bir koy satılıyor dendi. Neticede sahipleriyle oturduk, konuştuk, anlaştık. Burası sahipli tek koydur ve burada kendimiz için ve dostlarımız için bir şey yapmaya karar verdik. Onno ismini 10 numaradan alır. Burası kapı numarası olarak 10 numaradır. Geçen sene Ağustos ayında burayı ruhsatlı olarak devraldık ve ondan sonra bizim aşağı yukarı